Sen olsun. Çamur adam. Zeynep'in yanındaki.
Sen de anlaşılan Tolga'sın.
İyi de sen beni nereden tanıyorsun?
Sen buralarda çok meşhur birisin. Zeynep senden çok bahsetti.
Bahseder. Beş yıldır beraberiz. Zeynep sever beni. Yani tabii ben de onu.
O zaman niye ayrıldın kızdan?
Ya biraz kafam karışmıştı. Uzaklaşmak istedim anlarsın ya. Ama şimdi hatamı anladım. Geri döndüm.
Zeynep'i sakın üzme. Hatta açık açık söylesene ya. Bak gözlerine. Zeynep seni seviyorum de. Bak öyle olursa hem kendini ona daha kolay affettirirsin. Ömür boyu senin olur. Ha bu arada bu akşam için Palmiyeli yolda iki kişilik özel bir masa hazırlatmıştım. Ama artık ihtiyacım kalmadı. Ona şöyle çok güzel bir yemek ısmarla. Hı? Zeynep çok hoşlanacaktır bundan. Aramızda kalsın.
Zeynep, çok güzel olmuşsun.
Ya teşekkür ederim.
Tolga. Ah. Ay her şey o kadar harika ki. Bu ortam, müzik, şampanya, güller. Ya sen ne ara düşündün bunları da hazırlattın?
Hepsi senin için. E, biliyorsun ben bir planlama uzmanıyım.
İnanılmazsın. Ve bu gece hayatımın en unutulmaz gecesi olacak. Ha? Ne dersin?
Bak bunun için elimden geleni yapacağım.
Hadi inşallah.
Zeynep, beni affetmeni istiyorum. Büyük bir hata ettim. Neredeyse seni kaybediyordum.
Hı hı.
Ama şimdi geri döndüm ve...
Ve...
Ve seni tekrar geri istiyorum.
Aa, evet. Yani zaten en büyük özrün onca yolu gelip bu eşsiz ortamı hazırlamak oldu.
Evet, evet tabii. Hmm, hmm, hmm. Yemek bir efsane.
Boğazında kalır inşallah.
Efendim?
Diyorum ki ben bir lavaboya kadar gidip geleyim. Hani bu arada senin yapmak istediğin bir şeyler varsa belki bir sürprizin olur ha?
Aa evet evet var aslında.
Ha.
Hadi sen git gel. Ben de sana gecenin bombasını hazırlayayım.
O zaman ben hemen geliyorum. Sen hazırla.
Zeynep?
Ha? Aa Emrah. İnga.
Zeynep, bugün çok güzelsin.
Ah teşekkür ederim. Sen de.
Ee, nasıl gidiyor?
Vallahi nasıl gitsin? Yani daha umduğumu bulamadım ama... Ay Emrah, sırf benden özür dilemek için ta İstanbullardan ne hazırlık yapmış bir bilsen. Ve galiba birazdan bana evlenme teklif edecek. O kadar hazırlığı bunun için yapmış.
Yapma ya. O masayı sana o mu hazırlatmış?
Evet. Başka kim hazırlatacaktı ki zaten?
E Barış tabii. Kim olacak başka?
Barış mı?
Bak Zeynep'ciğim, Barış sana aşık oldu. Ama açılamadı. Tam cesaretini topladı, açılacaktı. Senin o fırsatçı eski sevgilin var ya, o çıktı geldi. Ondan sonra da vazgeçti Barış. O masa, yemek, gül, şampanya, onların hepsi var değil mi?
Var. Evet.
Nereden biliyorum bunları?
Nereden?
Çünkü detaylarına kadar anlattı bana Barış. O lavukla seni yan yana görmemek için çekti gitti.
Nereye gitti?
İstanbul'a.
Yani Tolga'nın haberi vardı, öyle mi o masayı Barış'ın hazırlattığından?
Ya vardı tabii. Sen aşağı inmeden önce lobide karşılaştılar onlar. Seni o kadar seviyordu ki o organizasyonu da seni de o lavuğa bıraktı gitti. Bu kadar da delikanlıdır benim arkadaşım işte.
Evet. Neymiş gecenin bombası? Patlat da görelim bakalım.
Hazır mısın?
Hiç bu kadar hazır olmamıştım.
Tatam! İşte gecenin bombası. Zeynep, Zeynep ne yapıyorsun? Delirdin mi?
Dur. Ah! Al sana gecenin bombası. Bunu da ye. Fırsatçı pislik.
Zeynep, bak ben sana söyleyecektim aslında. Zeynep, dur be kızım. Ya alt tarafı bir yemek, bir masa, ne olacak?
Yıldız. Çift taraflıyı ver. Lokmayı ver bir de. Lokmayı ver, lokmayı. Zeynep?
Bütün kalbimle sana geldim. Beni affeder misin? Bize bir şans verir misin? Seni seviyorum Barış. Barış yani.
Ben de seni seviyorum Zeynep. Zaten biliyorsun ben doğuştan savaş karşıtıyım. Affettim bile.
Evet sevgili dinleyicilerim, bu hafta yine çok özel, çok güzel bir hediyenin sahibi olacaksınız. Hazır mısınız? Yeni evlenecek olanlar, düğün yapacak olanlar rüya gibi bir balayı sizi bekliyor. Beni arayan ilk çiftimiz muhteşem bir balayının sahibi olacak. Hadi davranın telefonlara. sıfır iki yüz on iki alan koduyla üç yüz dört sıfır üç otuz üç, sıfır iki yüz on iki alan koduyla üç yüz dört sıfır